Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Görevlere devam ediyorum. Hangi görevlere? Şuradaki aylık arkadaşlar. Arena boşluklarında vallahi billahi geliyoruz buraya ama enerjimiz de 70 olmuş ya. İşte bunu fulllememek lazım normalde de. Neyse. Arkadaşlar burada koleksiyoncunun parçası olmayanı yüzlemişiz. Şöyle bir bakalım. Acemi'yi de yüzlemişiz. Normali tek tur atmışız arkadaşlar. Normale ne kadar gitmişim? Sadece ilk bölümü izlemişim. Diğerlerini teklemişim. Kahramanı ne yapmışız? Kahraman işte 3. bölüme birazcık ağırlık vermişiz. Ve usta arkadaşlar artık bitmek üzere. Ustayı da bitirmek üzereyiz. Ustanın ödülleri nedir abi? 2000 parça 5 yıldız ki 15.000 parça var zaten bende. Bir tane 4 yıldız veriyor. 5 tane süper yetenek taşı, 3600 alfa 2, T4'ümüz var. S4 parçaları, ünvan. Bir de abi burada ne var? 250 parça 5 yıldız artı 4000 parça T4 falan filan. Hadi girelim arkadaşlar. Artık burayı da bir yüzleyelim. Şöyle çıkalım. Şu ikisini alayım sadece. Oo, yukarıda Roket Rock'un direkt Corvus Glaive için. Ki zaten büyüklerle giriyorum hızlı bitsin diye. <laughs> Corvus'un tipi keser misin ya? Dediğim gibi bir yandan arena kasıyorum arkadaşlar. Yani o kadar çok şeyi bir arada yapıyorum ki arena kasıyorum. Arena boşluklarında bu maceraları devam ediyorum. Videoları çekiyoruz. Montajları yapıyoruz. Yani hakikaten yoğun bir performans. Tabi bunlar da yansıyor yani kanalın büyümesine, beğeni sayısının artmasına ki ben bunu söylediğim anda eminim ki birçok arkadaşımız videoyu beğenecektir. Hatta bekliyorum 3 saniye boyunca arkadaşlar. 1, 3. Evet, 3 saniye bekledim arkadaşlar. Videoları beğenin. Beğenmeniz çok önemli. Artık yükseliş zamanı bizim için. 22K sağlığı var örümceğin. Örümcek eğer çok erken kaçarsa belki büyük daha alabilirim. Kaçmadı. Kaçmadı. Daha bundan sonra kaçsa da fark etmez. %2 kaldı. Çat. Ne el becerisinde kaçış. Şeydir. Ne sihirdir? Keramet el çabukluğudur marifeti. Bu da o hesap oldu. El çabukluğu oldu bize. Bunu diye bak. Devam. Kim var? Anilius. Anilius da arkadaşlar çok güzel bir defans. Yani kopyasızken bile defans için yükseltin ki Kasım'da Anilus'a arkadaşlar buff geliyor. Alev Adam'la beraber bir buff gelecek Anilus'a. Yükselecek. Bu karakter çok güçlü olacak. Saldırı da defansta ne kadar güçlüyse saldırı da en az arkadaşlar o kadar güçlü olacak. Yani Anilus güzel bir yatırım şu anda.
Bende de var şu anda 5 yıldız. Hatta kopya da gelmişti kristalden. Şanslıydım o yüzden. Aslında R4 en azından bir R4 atıp defansa koymak istiyorum ki kan kustursun rakiplere. Ama şu anda Alfa 2 olarak biraz problem yaşıyorum. Alfa 2'ye yatırım yapmam lazım. Biraz Alfa 2 yatırım yapacağım arkadaşlar. Belki 2 ay kadar falan. X23. Ver bir ağır saldırı. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Ver bir tane daha. Güzel. Bu da Corvus'un ikinci yükü ki buralarda yüke falan ihtiyacı yok aslında. Bu ne ya? Bizim ittifakta İngilizce konuşuluyor. Allah Allah. Ben Türkçeyi zor konuşuyorum. <laughs> Oğlum yabancı mı geldi la bizim ittifaka? Yabancı gelse olmaz. Full Türk olması lazım. Bu cezalandırıcı da fena değil ya. Özellikle neydi o karonun adı? Yıldız parlaması karosunda iş yapıyor. Yıldız parlaması karosunda güzel. Hani ölümsüzlüğü var ya, bir de pasif abi böyle. Denk gelirse var ya. Çok uzun sürüyor. Çok. Neredeyiz şimdi biz abi? Night Cribbler. Görüyorum ki devam ediyorsun. Çok iyi. Ya sen tipine baktın mı hiç? Gelmiş bana şey yapıyor böyle. Üstatlık yapıyor. İşte sen çok iyi gidiyorsun. Süpersin. Hadi bakalım bir de bu adamla kapış. Ula ben senin ağ babanı kralını dövmüşüm lan. Kralını dövmüşüm. Kim çıktıysa karşımıza dövdük. Bugüne kadar dövemediğimiz adam mı var? 98 taşlı Thanos'u bile dövmüşüz. Aa, engellenemezmiş. Nice. Bak nasıl duruyor ya. Nasıl duruyor. Öyle duruşuyoruz var ya. Aptal dövüşü ya. Başka bir şey değil. <laughs> Ya bu Sunspot da nasıl dövüyor abi? İnsan gibi dövmüyor ya. Vallahi insan gibi dövmüyor. Ama Kabam'ın bu aptallıklara bir standart getirmesi lazım. Kendileri için dahi. <clears throat> 38K Silla var falan diyorsun. Hadi bakalım. Kritikleri kes. Daha üzerinde tek varken.
Şimdi ikinci parıltı geldi. Kritik gelsene bir tane lan. Bir tane kritik var lan. Neyse, kritik vermeden öldürdük. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Sunspot da inanılmaz. İnanılmaz dövüyor abi. İnanılmaz dövüyor. Ve burada %100 yaptık. <clears throat> Hadi ödüllerimizi alalım. Madem hak ettik abi bunları. 15 kredi geldi. 4000 falan diyordu T4 parçasına. Versene lan. Hakkım mı yiyorsun lan Gundi? 15 kredi 3000. Bu 4000 değil miydi la, ben mi yanlış gördüm? İşte T4 de yarımlanmış bir tane oradan. 500 parça 4 yıldız. 4 yıldızlar ne olmuş? 3499. Acaba o bir taneyi nereden kırdın ya? 2250 parça 5 yıldız da almışız. 18.000 parça olmuş. 38 tane arkadaşlar. Bundan gelmiş. Alfa 2'den gelmiş. 3600. Hadi bakalım ufak, ufak tefek kristalleri açalım. Ufak tefek. Kediler. Ne yapıyorsunuz lan kedigiller? Öncelikle abi bulabilecek miyim? Bulabilecek. Şu üç, şunları bir açayım. Bunlar bir gitsin. Var mı hiç oluşan bir şey? Tamam, bilim oluşmuş. Bilim bayağı azdı, iyi oldu. <clears throat> Sonracığıma arena kristallerini açalım. Şu S4'leri ki bilimler de yedeklerde kaç tane var ya? 8, 4, 12, 13 tane falan sırf bilim var ya yedeklerde. S4'ler de var. Şimdi S4'lerin de parçasını açacağız. Bunları da bir açalım. Tamam. Bunlar güzel. Bunlardan da 113 tane var. Açalım abi bunları da. Açalım bunları da. <clears throat> S4'lerimiz bayağı var ama. Bayağı S4'ümüz var. Hele bilim mahvetmiş durumda şu anda bizi. <clears throat> Bilime bak. Genel çok bilim gidiyor abi. Zaten Kabam'ın datasında hep aynı mantık var. Yani hiç değişmiyor. Kapat be oğlum hadi. Ağ bağlantısı hatası mı veriyorsun? Burada da mı ağ bağlantı hatası? Yok artık ya. Ya bu çok enteresan ya. Vallahi çok enteresan ya. Böyle dandik bir firma şekli yok. <clears throat> Kristalleri açarken bile donuyor ya. Bu son güncellemeyle mahvoldu, mahvoldu. Ağ bağlantı hatası olayını mahvettiler.
Nerede kristallerim? 13 tane kalmış. Aha da mutant geldi. İyi iyi, mutant azdı. Bu da tamam abi. Başka bir şey var mı? Başka bir şey var mı? 4 yıldızımız var arkadaşlar. 4 yıldızımızı da bir açalım. Bende olmayan bir 4 yıldız var mı bilmiyorum ki ya. Neyse kafasına göre versin işte bir şey. Sinister'ı geçti. Sabertooth. Aslında bu Sabertooth'un 5 yıldızı da yok bende. Gelse hiç fena olmazdı. Bu kaç kopyaymış? Yetenek açılmış. Daha yeni kopya olmuş. Taze damat. 18.360 oldu arkadaşlar 5 yıldız parçaları. Ne yapalım? 5 yıldızları 100.000'i biriktirelim mi arkadaşlar? Veya 200.000 kaç yapalım? Hop, burada da varmış biraz. En büyük kristal varmış. Bir tane de en büyük kristal açalım. Bakalım en büyük kristalden en büyük karakter çıkacak mı? En büyük 3 yıldız çıktı. Başka bir şey var mı? Kaldı mı başka? Ha, bu önemli. Bizim için mutant ve tekno çok önemli burada. Bir mutant geliyor, 0 tekno geliyor. Güzel. <laughs> Bir tane de bundan var. Hadi bunu da açalım. Oha, 15 kredi. Bu güzeldi. Günün en iyi ödülüydü. Buradaki ödüllerimi de alayım. Ne varmış burada? Bilim Arena Savaşı varmış. Bilim Arena Savaşı. Haydi bakalım, hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, burayı da bitirdik. Şimdi 5 bölümün 3'ünü bitirmiş oldum. Geriye kaldı 2 bölüm ve 13 günüm var. Her türlü bitiririz ya. Her türlü bitiririz. Buralar önemli arkadaşlar. Bitirin, buraları bitirin. Bir kahraman kalmış. Kahramanda şimdi ödüller ne var? 1000 parça 5 yıldız. T4'ümüz var yine içinde. Azıcık da 4 yıldızlar falan filan veriyor. Normalde ne var arkadaşlar? Alfa 1 var. Bitirince 3 yıldız Abidik Gubidik Vision veriyor. Önemli olan tabii ki kredileri. Krediler için bitirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerde görevler ne durumda? Hadi bakalım arkadaşlar, videonun altına yazalım. Bolca da beğeni atalım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.